Korktun mu? Blink. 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 Dink. Bak kanattın. Serseri.
Çok ısırıyor, ısırdı mı?
Bak uf. Bak sen yaptın. Hadi barışalım.
O barışmaz.
Barış. Barışalım. Barış. Ding ding. Ding ding. Aferin. Çak. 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 E çakmamı çakıyordun eskiden ne güzel. Seni senin. Ay bu patiloştosunda hala şey var.
Ne?
Tam çıkmamış orasındaki tüyleri.
Anca çıkar kızım. Bir şey olmaz.
Ay benim patiloştum. Sen beni ısırıyorsun ama ben seni çok seviyorum. Kaçtım artık.
Hı?